Merhaba arkadaşlar, ben Recep Gök. Bugün sizlerle beraber bir hatanın çözümünü yapacağız. Yani bu sadece bende var. Sadece bunu ben bulabildim. Başka kanallarda yok. Yani aramayın boşuna internette, YouTube'da ya da farklı bir yerde. Arkadaşlar hata, bir dakika. Hata Goley hatası. Hatanın ne olduğunu şimdi söyleyeyim beyler. Hiçbir yerde çözümü yok. Windows 10 için bu. WinLicense hatası. WinLicense. Hata şu, a debugger has been diye devam ediyor beyler hata. Bu hatanın çözümü hiçbir yerde yok beyler. Neyse şimdi ben size hatanın nasıl oluştuğunu göstereyim. Goleyi açıyoruz beyler. Bildiğin şöyle açıyoruz tekrardan. Yani evet diyorsunuz siz. Açıyoruz beyler. Ondan sonra hata geliyor işte, a debugger işte dediğimiz o WinLicense hatası geliyor. Tamam diyorsunuz ya da işte demiyorsunuz. Sonra Goley'in hani ilk baş bekliyor işte, oyun açılması beklenme yeri geliyor. En son açılacağı zaman Game Guard 114 hatasını veriyor. Bu hatanın çözümü çoğu yerde var. Ama siz bu hatanın çözümünü yapsanız da hala goleniz açılmıyor ve Game Guard hatasını tekrardan veriyor. Yani bunun Game Guard hatasının çözümü burada işe yaramıyor. Çünkü burada 3-4 hata birden çıkıyor yani. Neyse beyler, siz bunu çözmeniz için, yani ben bu hatayı da bugün çözebildim. Bayağı uğraştım beyler. Ben bunu 1,5-2 hafta uğraştım beyler. Şimdi ilk baş beyler goleyi silip tekrardan launcher'dan indirseniz bile beyler olmuyor. Yani hala aynı hatayı alıyorsunuz. Diğer beyler çözümleri hiç mi denemeyin YouTube'dan falan işte bileceğiniz hatasını falan işte Fransızca var. Onu deneseniz de olmuyor. Çünkü ben çok denedim yani. Bulamadım. Neyse bu hatayı sizin için işte göstereyim dedim. Niye arkada gol ekranı var ben de bilmiyorum şimdilik. Yani birden çekesim geldi yani yaptığım için. Beyler şimdi nasıl yapacağız işte onu göstereceğim. Beyler tabi canlı olarak gösteremeyeceğim. Çünkü o hatayı tekrardan bana gelemiyor. Yani burada bile gösteremeyeceğim beyler. Şimdi Goley'in olduğu dosya sizde farklı olabilir. Yani önemli değil o Goley'in olduğu dosya. Şimdi beyler Goley'i de kapatamıyorum çünkü yeniden açılmasını bekleyemeyeceğim. Biraz üşengeç bir insanım ben de. Ya da ana ekrana böyle gidebiliyoruz mu? Ana ekrana gidemiyoruz herhalde. Gene bu arkada duruyor. Neyse. Neyse beyler. <laughs> Burada bir tane espri var. Neyse. <laughs> Haberi bir neyse diyorum. Şimdi Goley'in olduğu yere girin işte. Ben de nerede işte sürücü C'ye tıklıyorum. Yani ilk sürücüye tıklıyorum. Oradan işte Joy Game'e tıklıyorum. Oradan Goley'e tıklıyorum. Neyse Goley'e girin. Ondan sonra Binary TR'ye girin. Tabi Binary TR ile yapılacak işte, onlarla beraber başlatın işte, Game Guard silin, indirin, onların hiçbir işe yaramıyor. Yani yapacağınız şey şu. Binary TR dosyasındaki Game Guard hariç her şeyi silin.
Ondan sonra Goley'in tekrardan buraya tıklayın. O da zaten Goley tekrardan indirecektir beyler. Hemen. Yani oyunu başlat demeden indirecektir ve bu hatayı ben önceden 50, yani aynı şeyi ben 50 kere denedim. Game Guard hariç sildim. Olmadı. İlk seferde olmayabilir beyler. Yapacağınız şey ne olacak? Goley'i sileceksiniz, indireceksiniz. Sileceksiniz, indireceksiniz birkaç defa. Ondan sonra işte Game Guard sileceksiniz, indireceksiniz. Ondan sonra Game Guard hariç sileceksiniz, indireceksiniz. Bunu bayağı bir deneyeceksiniz zaman beyler sonunda olacak. Cidden beyler bende oldu yani. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Hiç hata vermedi. Hep birden açıldı yani beyler. Nasıl oldu yani nasıl olduğunu bilmiyorum yani beyler valla. Yani bana bilmiyorum yani olmama ihtimali var ama sonuna kadar denemeniz lazım. Ben oyunu şu toplam beyler 6 kere sildim, indirdim. Ve Binary TR'deki dosyalar, yani Binary TR'yi de silseniz beyler, Goley tekrardan onu beyler indirecek. Yani Goley tekrardan onu indirecek. Ve gene aynı hatayı alacaksınız. Zaten buradaki asıl hata beyler Game Guard hatası değil. Tekrardan söylediğim gibi WinLicense hatası. WinLicense nedir falan filan yani o işlere fazla girmeyin yani. Ben de hatanın ne olduğunu tam olarak anlayamadım ama işte o hatanın çözüm beyler böyle. Yani sileceksiniz, indireceksiniz ve beyler Goley açılacak birden. Gireceksiniz beyler ama Goley kafa yemiş olacak yani. İşte sizin bir sürü takım burada olacak falan, işte her şey 99 falan olacak, artı işte 45 falan olacak, artı 99 artı 30 falan filan. Goley kafa yiyecek, ondan sonra kendinden Goley kendini kapatacak ya da işte siz bir şekilde kapatacaksınız şu tuşa basıp. Tekrardan açtığınızda Goley'de hiçbir sıkıntı yok. Oyun içinde kasmalar olabilir. O habire bir girip çıktığınızda ya da işte maça her girdiğinizde onlar yavaş yavaş dinecektir yani. Oyun tekrardan indirilmiş gibi olacaktır. Yani beyler bu hatayı sonuna kadar beyler şey yapın. Yani sizin yapmanız gereken şey yani basit direkt şöyle de deneyebilirsiniz. Belki size ilk olur yani, bilmiyorum. Binary TR dosyasına girin beyler. Goley'in içinde Binary TR dosyası var. Binary TR'de beyler şeyi silin. Bildiğimiz hani Binary TR'den işte Game Guard silin, indirin ya da işte Game Guard hariç benim dediğim gibi benim yaptığım bir diğer 13 dosyayı masa üstüne çıkartıp silin. Yani olur inşallah. Yani %100 olma ihtimali yok. %90 yani %90 girin, çok yüksek bir oran veriyorum. Oyunu tekrardan silin, indirin. Game Guard'ı hariçini silin Binary TR'deki. Binary TR'nin kendini silin isterseniz ama beyler nasıl olur ben hiç bilmiyorum beyler. Yani kalp krizi geçirdim beyler, görmeniz yani ben o an yani görmeniz lazımdı beyler. Kalp krizi geçirdim ya oyun açıldı diye.
Bayağı bir umutsuzlanmıştım yani, umutsuzlanmışlık ne demek ya. Neyse. Yani umutum gitmişti. <laughs> Umutum gitmişti. Anlayın siz. Ondan sonra işte tekrardan denedim, birden oldu yani. Aynı şeyi ben önceden kaç kere denedim, olmadı. Beyler, tekrar tekrar deneyin. Tekrar tekrar deneyin. Sabredin, ne olursa olsun beyler. Sonuca ulaşacaksınız ve beyler bu hata diğer hatalar değil yani. Size nedir işte, sadece Game Guard 114 hatasını veriyordur. Onun çözümüne Game Guard'ı silmek. Ondan sonra tekrardan Game Guard kendini indirecek. Yani olacak sonuçta ama beyler sizin yapma yani beyler internette çok işte beyler bu sorun varmış hani. Sorunun çözümüne tıklıyor beyler, altta diyor ki benimki Windows 10 abi ben çözemedim, onun çözümü var mı diyorlar, işte bulamıyorlar. Çözümünü işte ben yani nasıl yaptım ben de bilmiyorum ama beyler Goley'i silin indirin silin indirin, ondan sonra Game Guard silin indirin. Yani bunu çok çok deneyin beyler ama eninde sonunda olacaktır beyler inşallah. İşte farklı hatalar olabilir. O yüzden yani olmazsa bana işte sövmeyin abi olmadı falan filan. Bu bölümden bu kadar. Yani fazla uzun tutmak istemiyorum bölüm beyler. Arkadaşlar bay bay, inşallah olur beyler. Yani işte şimdi dua edeceğim yani. Yani inşallah olur. Çünkü bu hatanın çözümü yani hiçbir yerde yok. Benimki de kesin değil. Yani Goley'i beyler normal launcher'ını bile sildim yani. İndirdim, hala aynı hatayı verdi yani. Tekrar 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 deneyeceksiniz beyler siz. Sabredeceksiniz ama bile sonunda olacak. Bunu canlı olarak da bir ara gösteririm. Hadi öpüyorum, bye.